Ben hala anlamadım.
Ben de.
Ya burada anlaşılmayacak bir durum yok ki. Şebnem son aradığında Fikirdere nerede diye sormuş.
Biz şimdi o zaman sokak sokak gezip bağıracağız mı? Ne yapacağız?
Hayır tabii ki de ona gerek yok. Çünkü ben çözdüm Şebnem'in şifresini.
Neyini?
Şifresini. Şebnem en son aradığında aynen şöyle söyledi. Orhan'la arabayı yıkatmaya Fikirdere'ye geldik. Türkan teyzemin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu ne demek?
Orhan diye biriyle birlikteymiş demek. Ne demek?
Hayır. Buradaki kilit nokta Türkan teyze. Fikirdereli ünlü Türkan teyzeyi bulduğumuz anda Orhan'a zaten ulaşacağız. Bu kadar.
Özgürcüm, bence bir etrafımıza bakınalım. Bir kahve falan görürsek direkt dalarız.
Tabii ya. Dalalım vallahi. Ağız burun girişelim. Ben varım.
Kardeşim ben seni anlıyorum. Sen şey demek istedin değil mi? Gidelim bir etrafa bakalım, soralım, gören duyan var mı?
Aynen abi.
Ha, aranızda konuşmayın. Bakın şöyle yapalım. Bir gidelim etrafa bakalım, soralım. Gören duyan var mı?
Süper fikir ya.
Ay.
Şşş, görevdeyim.
Pardon.
Tamam sen kızlarla kal. Biz de gidelim. Hadi.
Benim fikrimi çaldı.
Ya ah, oynama artık ya, oynama.
Keyfimden oynuyorum değil mi?
Lan ya zaten beni niye seninle bağladılarsa buraya?
Haklısın. Seni ayrı bir süite yerleştirmeleri lazımdı ama olmadı.
Keşke. Pardon Kenancığım, bakar mısın? Beni bir çözebilir misin?
Manyak lan bu kız.
Pek de akıllıya benzemiyor.
Şşt, eliniz bittiyse hadi bir beni çözüverin. Hadi abiler.
Ya bir sus artık, bir sus ya.
Ya susamam. Ayrıca siz beni niye bağladınız ki ya? Allah Allah. Ben fakir fukara, kendi yanında kavrulan garibanın tekiyim. Asıl para bunda. Bunun babasının holdingleri, uçakları falan filanı var.
Ha iyi. Zenginmiş. Parası da var. Güzel.
Şebnem, kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun?
Gelemem kendime. Hayret bir şey ya. Vallahi bak. Şşt, Kenan gel bak bunu al sen. Bundan büyük fidye koparırsın ha, ben sana söyleyeyim. Ha, cimdiklemesini be.
Susmayacak bu kız ya. Arabada da böyleydi. Bir oturdu car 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 10 saat. Kafamı ütüledi. Yeter be.
Nasıl ya? Sen bu adamla aynı arabaya mı bindin?
Abi sen bana bırak. Ben buraların raconunu iyi bilirim ha.
Allah Allah.
Selamun aleyküm. Biz de mahalleye yeni taşındık. Ben Can, bu da Özgür.
Ne yapıyorsun sen?
Kimliğimizi açık mı edelim ya? Gizliyorum işte. Dördüncü lazım mı abi? Kaynaşalım. Buyur gel. Tanışalım, kaynaşalım. Aynen abi.
Ne yapıyorsun sen? Okey oynamaya mı geldik buraya? Yani direkt Selim'le Şebnem'i soracak halim yok. Ortamı ayak uyduruyorum. Pokere benzemesin de sana. Yok yok. Sen rahat ol, kontrol bende. Ben de ondan korkuyorum zaten.
Renkli mi? Renkli. Ne renk? <laughs>
Sen arabada mıydın değil miydin? Söylesene Şebnem.
Evet. Hayır.
Evet mi, hayır mı?
Gibimsi.
Şebnem.
Ya ne ya? Ben sen zannettim arabadaki. Ondan bindim. Sonra bir baktım bu şoför koltuğunda oturuyor. Sonra dedim sen kimsin ya kimsin dedim. O da dedi ben Selim'in şoförüyüm dedi. Vallahi benim bir suçum yok.
Selim, bu kız var ya, beni sen sandı öyle şeyler söyledi ki.
Ya alakası yok. Ben klasik rutin şeyler söyledim. Hızlı gitme, kırmızıda geçme falan filan.
Abicim sen ne konuştuğunuzu tam bir anlatsana bana.
Şimdi
Sen Kenan. Kenan. Ya yok ya. Dedim ki ben ya benzine dedim zam geldi dedim. O dedi ki yok dedi ya. Ben dedi LPG kullanıyorum. LPG candır dedi. İyi dedim ben LPG kullanıyorsan AVM otoparkına giremezsin ki dedim. O dedi ki benim AVM otoparkında ne işim var zaten. Ben
bir sus bir sus. Huzur ver huzur. Yeter ya.
Ve işte öyle klasik araba piyasasından konuştuk. Sonra bana anahtarların yerini
Ha. Anahtarı kendi ellerinle verdin değil mi adama?
Gençler, size doyum olmaz. Ben gidip kafamı dinliyorum.
Abi bir bekle bir. Ne konuştuğunuzu bana bir anlatsana.
Bunları Bilal abinin gönderdiğine emin misin?
Ne bileyim, öyle söylediler.
Arayalım bir haber verelim bari. Turşusunu mu kuracağız bunların?
Sen anlatsana arabada ne konuştuğunuzu. Anlat anlat. Anlat dinliyorum.
Bir şey konuşmadık. Vallahi bir şey konuşmadık.
5. Bizim tarla sonunda böyle oynarız.
<laughs> Sen de amma taşladın be Bilal abi.
Olacak o kadar.
Abi nasıl gidiyor iş güç?
İyi diyelim, iyi olsun.
Türkan teyzem nasıl?
Kim?
Ya yok mu Fikirdereli meşhur Türkan teyze?
Yok, tanımıyorum öyle birisini.
Orhan abi? Orhan'ı da mı tanımıyorsun?
Yok.
Zorunda da değil zaten. Tanımıyormuş. Abi sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Yani... Efendim? Dinliyorum. Ben yolladım. Bir kız, bir erkek. Evet. Kızın biraz çenesi düşük. Ulan bir iş halledemediniz be. Geliyorum, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilal kardeşinizin işi çıktı. Size bol şanslar.
Olur mu şimdi Bilal abi ya?
Bu seferlik böyle olsun.
Vallahi bir kişi gider oyun bozulur. Mahalle görüşürüz.
Abla ben buna ihtiyacım olmasa satmam ki. Bu benim bebeğim.
Ama bu kadar yüksek olmaz.
Ne yükseği 500 lira dedim ya.
Evet, ama evet.
Daha kaça vereceğim?
Sen burada kızlarla bekle. Biz Can'la şu adamı takip edip geliyoruz.
Tamam merak etmeyin biz buradayız. Hiçbir yere ayrılmıyoruz.
Dikkat et.
Yürüyün kızlar hadi yürüyün.
Allah.
Beni unutmayaydınız iyiydi yani.
Affedersin. Allah'ım ya. Senin dandik araban yüzünden geldiğimiz hale bak. Keşke ucunda bir ikramiye bir şey olsaydı.
Ya tamam, unutalım arabayı artık. Başka şeylere odaklanalım. Mesela buradan nasıl çıkabiliriz gibi, bu ipleri nasıl çözeriz gibi.
Ondan kolay ne var?
Kolay mı?
Evet. Bak şimdi baş parmağını buradan çıkarıyorsun, bak tam buradan eklem yerinden çat diye çıkarıyorsun. Ondan sonra kelepçenin içinden de şak diye çekiyorsun.
Şebnemciğim, birincisi bizi kelepçeyle bağlamadılar. İkincisi, o söylediğin şeyi sen kendin yapabiliyor musun da bana söylüyorsun?
Ay ne var ya? Ben teknik olarak kolay diye söyledim. Ayrıca sen niye her şeyi benden bekliyorsun? Esas olan diye bir şey var. Esas olan gelir kendini ve kızı bütün kötülüklerden kurtarır. Ondan sonra da öpüşürler, romantik mutlu son. Her şeyi esas kızdan beklemez.
Yok. Esas olan falan olmak istemiyorum. Çok sağ ol.
İyi, burada dururuz böyle.
Niye geldiniz?
Neredelermiş?
Bilmiyoruz ki. Bence arkadan dolanalım, buradan hiçbir şey görünmüyor.
Bence siz arkadan dolanın. Ben kızların yanındayım burada. Merak etmeyin, ben kızlarlayım. Gel.
Aha, işte bu kadar. Zaten ben hep bu oyunlarda çok iyi olmuşumdur. Vallahi kutu oyunlarında çok iyiydim ben. Şimdi diyeceksin ki bu parmak güreşi kutu oyunu mu? Olsun, ben bütün oyunlardaydım. Hepsindeydim. Hepsinde her zaman bir numaraydım. Zaten Şebnem Gürsoy deyince akla hep bir numaralık gelir.
Şebnem! Biz küçükken tıp diye bir oyun vardı, hatırlar mısın? 1, 2, 3 tıp deyince susuyorduk. Konuşan da kaybediyordu. Hatırladın mı?
Ben onu hep yanıyordum ya.
Nedense hiç şaşırmadım.
Burada duracağız mı hep böyle göz göz, ben sıkıldım ya.
Ya tamam. Tamam, gözlerini kapat. Böyle güzel güzel şeyler hayal et.
Tamam.
Hı? Mesela sahildesin. Böyle tatlı tatlı bir rüzgar esiyor. Hafif bir güneş var. Ayağını kumsala uzatmışsın.
Sonra da denize giriyorum değil mi?
Ha, denize giriyorsun, yüzüyorsun, rahatlıyorsun. Ama bu sırada hiç konuşmuyorsun. En azından bir süre ne olur.
<gasps> Köpek balığı geliyor. İmdat, kaçın!
Köpek balığını unut.
Unutamam, geliyor geliyor.
Hayır, hayır, köpek balığı gelmiyor. Köpek balığı sen bağırınca kaçtı Şebnem.
Aa, kaçmadı, hala peşinden geliyor pis köpek balığı. Git git balık.
Tamam, tamam. Tamam, Allah'ım bana sabır ver. Şebnem, aç gözlerini. Ve ne olur hiçbir şey hayal etme, olur mu?
Üf, sonunda yaranılmıyor be. Ay burun kaşıdı, burun kaşıdı, burun kaşıdı. Tamam, geçti.
Ben kaçıyorum. Beni sonra ararsınız, tamam mı?
Tamam abi.
Bir şey diyeceğim. Götürelim dediler bizimkileri mi?
Evet. Ellerini de bağlamışlar. Ama siz merak etmeyin, ben halledeceğim. Nasıl halledeceksin acaba?
Ay Allah aşkına bak Akif. Polisi arayalım lütfen. Biz tek başımıza halledemeyiz bunu.
Polisi karıştırma. Yoksa çocuk ölür. Hangi çocuk? Bilmiyorum. Genelde öyle bir çocuk oluyor.
Vallahi bak ne olur polisi arayalım. Bu iş böyle olmaz.
Ya arayalım da ya polisler gelene kadar bizimkileri götürürlerse?
İşte.
Benim bir fikrim var.
Şimdi ellerinizi çözeceğim. Sakın bir saçmalık yapmaya kalkışmayın.
Heh, tamam Kenancığım. Yani bizi bırakacaksın, bitti değil mi?
Bir yere gidiyoruz hep birlikte.
Ah.
Bakın beyler, bırakın bizi. Akıllı mantıklı insanlara benziyorsunuz. Paraysa konu hallederiz. Polise falan da gitmeyeceğiz ya. Söz veriyoruz.
Kendini yorma istersen.
Ya Allah Allah arkadaşlar. Nasıl ya? Nereye gideceğiz peki? Bir planınız var mı? Plan ne?
Bir duruma bakacağız.
Bir duruma bakacağız. Neye bakacağız? Ay anlatamadım ki ben size, plansız programsız hareket ediyorsunuz. Nereye gideceğiz? Issız bir yer mi? Baktınız mı trafiğe? Trafik var mı? İstanbul'da yaşıyoruz ya. Nasıl gideceğiz yani?
Senin annen baban sağ mı?
Sağ.
Uzaktalar değil mi?
Evet, nereden bildin?
Lan oğlum bu çeneye kim dayanır?
Allah!
Ne oluyor lan?
Ne demek ne oluyor? Al işte üç harfler cinler periler bastı buraya. Zaten böyle ıssız yerlere gelirler. Bir de hamamlara gelirler. Bir de şey ormanlara. Selim.
Tamam korkma, sakin ol.
Kediymiş ya. Bunlar da her yere giriyor zaten arkadaş.
Allah Allah.
Bir yere kıpırdamayın, akıllı olun.
Ha? Biz de bir iki dolaşalım diyorduk. Tövbe estağfurullah.
Tamam bekle. Sabret azıcık.
Nereden çıktı lan şimdi?
Ne bileyim ben ya.
Yukarıdan mı düştü?
Bir bu eksikti ha. Ölmüş mü?
Tövbe de lan.
Desem ne olacak? Nefes almıyor ki.
Ne yapacağız lan şimdi?
Selim ya.
Tamam merak etme, çıkacağız birazdan buradan.
Çıkacağız da nasıl çıkacağız? Zaten ben halüsinasyonlar da görmeye başladım. Ay Can'la Kainat'ın hayalini görüyorum şu anda.
Can'la Kainat'ın hayali değil onlar. Gelmişler zaten. Hadi hadi.
Allah! Şeva! Ay nereden çıktınız siz? Canım benim ya.
Polise mi haber versek, ne yapsak?
Verelim abi. Bu içerideki dingilleri ne yapacağız? Ha bir de çalıntı arabalar var. Onlara ne diyeceğiz?
Ya ne bileyim, kafa kalmadı bende. Zaten içerideki dır dır dır.
Kolundan bacağından da götürelim.
Nereye?
Bilmiyorum. Tut kolundan bacağından. Bunlar nereden çıktı?
Well, well, well. Görüyor musun adamı?
Görüyorum adamım. Çekilin, olay yerini bozmayın sakın, sakın.
Şimdi yandık.
Çekil, çekil.
Ben suçüstü diye buna derim dude.
Aynen öyle amirim.
Biz bir ses duyduk. Dışarı çıkınca da böyle hanımefendi böyle boylu boyunca yerde.
Yani bizim bir suçumuz yok.
Ona birazdan biz karar vereceğiz. Uzatın bakayım ellerinizi. Uzatın, parmak izinizi alacağım.
Bu ne?
Uzat. Parmak izi application'ı.
Parmak izi böyle mi alınıyor?
Böyle alınıyor artık. Devir teknoloji devri. Şimdi sizin database'lerinizi alacağız ve bunları direkt merkeze yollayacağız. Eğer merkezden okeylenirse sizi direkt go to the karakol. Karakola götüreceğim. Tabii bunlar off the record aramızda yani. Ama önce sizin schedule'larınıza bir bakmam lazım. Çünkü ona göre ifadelerinizi set edeceğim. Ama benim kafamda bazı concern'ler var. O yüzden sizden bir MR alırsam dude, onunla birlikte tomografiyi birleştirip işte bütün analizi yaparım diye düşünüyorum. That's right.
You got that true, Jack. It's a full of mahogany body. A single coil on the bridge position, humbucker on the bridge. A vintage combo frets. It's a vintage masterpiece. Masterpiece. Master, masterpiece. Ben merkezi arayayım. 22.45 merkez, duyuyor musun? Ne diyor anlaşılmıyor. Bir vaka var. Ceset 20'li yaşlarında, beyaz tenli. Kıvırcık saçları var. Kıpkıvırcık. Harika bir gülümseme. Kahverengi gözler. Yerim. Aynı zamanda da akrep burcu galiba. Akrep burcu. Galiba dedim, tamam. Yani öyle gibi geldi bana. <clears throat> Tamam, anlaşıldı mı? Hadi görüşürüz.
Abi vakit kaybetmeden çıkalım buradan hadi.
Çıkamayız.
Neden?
Ya arabadan bir şey almam lazım.
Neden alacaksın arabadan? Bu arabada ne var acaba ya? Ne var yani? Altın mı var, pırlanta mı var, ne var ya? Aydın'ın yüzük mü aldı senin? Ya dün bir bugün iki ya.
Şebnem ne alakası var şimdi?
Bu Müfit abinin teyze aldığı yüzük. Kızlar mı dağıtıyor bunları?
Tabii ki Müfit abinin aldığı yüzük bu. Bana emanet etmişti, başına bir şey gelmesin dedi.
Ha aferin, iyi. Başına bir şey gelmesin, oyarım seni valla. Aa, hadi dışarıda konuşursunuz, hadi yürüyün gidelim. Tamam. Allah telefonu.
Ekip birazdan burada olur.
Ya bir çizmeseydiniz ya, kadın belki ölmemiştir.
Benim burnuma pis kokular gelmeye başladı.
Normaldir, öldü ya o yüzden. Ya uzak durun şu cesetten.
Stop it! Stop it!
Hık Allah!
Siz kimsiniz? Beni niye buraya getirdiniz?
Ay Miloş'um ne yapıyorsun ya?
Kimsiniz lan siz?
<laughs> Hadi bakalım buradan yak. Kimiz biz açıkla bakalım. Abartma dedim ben sana değil mi?
NYPD siyasi moda.
Gördüğün gibi hiç de rutin bir ilişkimiz yok hayatım. Aksiyon gırla.
Aynen öyle sevgilim.
Yalnız benim sevgilim de büyük kahramanlık yaptı. Onun da hakkını yemeyelim.
Bir tanem benim. Kainat güzelim.
Şimdi kahramanlıktan bahsedeceksek Can'dan bahsedeceğiz.
Değil mi hayatım?
Evet.
Hayır efendim, tabii ki benim sevgilimden bahsedeceğiz.
Canım benim ya, sen de harikaydın. Ne güzel rol yaptın öyle ölü taklidi. Aktrist kadının en sevdiğim meslek, bayılırım.
<laughs> Ay, teşekkür ederim sevgilim.
Asıl ben olmasaydım adamlar kesin anlayacaktı bir iş çevirdiğinizi. Yani biraz da şey yapın. Aferin sana Önder. Bravo, iyi ki varsın. İyi ki varım. Aferin bana ya.
Ama şey, Selim de adamların üstüne kaplan gibi atlayıp onları böyle yere sermese.
Bir dakika, bir dakika. Sen biraz önce benimle ilgili iyi bir şey mi söyledin acaba?
Teyze hoşumun mutluluğunu şey yaptın, kurtardın, yüzümüzü bul.
Ha, anladım. Bir an yüreğime iniyordu da çünkü.